Diyorum arkadaşlarım, espriyle karışık. Size bir artistlik yaparsa, cebinde bir telefon varsa, bir de sigara paketi varsa hiç korkmana gerek yok. Onun attığı yumruk seni sevmek gibi olur diyorum. Eğer telefonu ve sigara paketi yoksa kaç. Vurduğunda döker seni diyorum. Onun için bizler hayatımızda bize zararlı olan şeyleri anlayabilmek için bu test yeterli işte. Yani hani diyorsunuz ya bu hapları kullanıyorum. Alın hapı elinize, kaldırın kolunuzu. Çocuğunuz varsa beş yaşında deyin ki indir kolunu. Çat diye indirir kolunuzu aşağıya. İşte hayat böyle bir şey. İnandığınız şeylerde çok güçlüsünüz ama vücut direncinizi kıran şeylerde aynen bu kadar güçsüzsünüz arkadaşlar. Şimdi bunu neden anlattım? Şunun için. Lütfen yaşam alanınızda neyi kullanıyorsanız, yiyecek olarak işte ben her sabah mutlaka şunu yerim dediğiniz şeye lütfen aynı şekilde bakın. İki tane kesme şekeri alın elinize, koyun kolunuzu yukarı doğru verin darbeyi. Bir kişiye söyleyin, bakın bakalım nasıl tık diye indiriyor kolunuzu. Şekerin zararlı olduğunu hep anlatıyorlar ya, işte zararlı olduğunu öyle anlayabilirsiniz. Alın elmayı elinize, hormonsuzsa veya size yararlıysa yapın aynısını. Eğer yararlıysa ancak üç kişi asılıp indirebilir kolunuzu. Aksi takdirde inmez. Bizler de o kullanmış olduğumuz ilaçlar var ya, alın elinizi, kaldırın kolunuzu, beş yaşındaki çocuğa söyleyin indirsin tekrar. Eğer o yararlıysa, bir bitkisel takviye ise kaldırın kolunuzu, yine üç kişi asılsın anca indirir. O merak ettiğiniz o bal acaba gerçek bal mı diyorsunuz ya, aynı hareket. Alın tabağı elinize, kaldırın kolunuzu, bu kadar basit. İşte bu bilgi hepinizin hayatında bir konfor mudur? Evet, konfordur. Bildiğimiz zaman konfor, bilmediğimiz zaman sadece bakıyoruz. İşte hayatınızdaki birçok olayda bu kadar kolay çözüm arkadaşlar. Bu kadar kolay. Şimdi bizler bu işsizlik dediğimiz, parasızlık dediğimiz hayatımızda bir takım şeyler var ya, hırsımız, öfkemiz, şiddetimiz, kardeşliğimiz veya kardeşliğimizin bozulması ile ilgili olan etkenler. Her şey bizde. Karşıda hiçbir şey yok. Bütün senaryo sizde. Siz ne düşündüyseniz karşınızda bunu yaşıyorsunuz. Biz hep bu anlattıklarımızı hayatımıza nasıl adapte etme konusuna geliyorum. Şöyle geliyorum. İyi, her şeyi güzel anlatıyoruz, ediyoruz da hayatımıza nasıl dahil edeceğiz? Arkadaşlar benim size şöyle bir tavsiyem var. Bir yıl içerisinde